Sözleşmelerin geçersizliği. Sözleşmelerin geçersizliğini dört başlıkta topluyoruz. Birincisi yokluk, ikincisi kesin hükümsüzlük, üçüncüsü iptal edilebilirlik ve tek taraflı bağlamazlık diye sıralanıyor. En ağır yaptırım yokluktur ama sorularda en çok kesin hükümsüzlük kavramını görürüz. Kesin hükümsüzlük. En son 2024'te 1'de sorulmuştu ve kısmi butlanı sordu aynı zamanda. Kanunun emredici kurallarına, hukuka, ahlaka, kamu düzenine, kişilik haklarına aykırılık varsa ya da konusu imkansızsa sözleşme kesin hükümsüzdür diyor. Bakın bu dörtlüyü bil mutlaka, sıkça soruluyor, tekrar sorulabilir. Sözleşme kanuna aykırıysa, hukuka aykırıysa, kişilik haklarına aykırıysa, kamu düzenine aykırıysa, ahlaka aykırıysa ya da yerine getirilmesi imkansızsa bu sözleşme kesin hükümsüzdür. Örneklendirelim, akılda kalması kolay olsun. Kanunun emredici hükümlerine aykırı sözleşme. Sık yapılan bir sözleşme aslında. İki örneğim var bu başlıkla ilgili. Birisi çok uç örnek. Adam öldürme konusunda Atay'la sözleşme yapıyoruz. Paranın yarısını peşin alıyorum. Yarısını iş bittikten sonra alacağım. Sözleşmenin konusu hukuka aykırı zaten. Baştan itibaren geçersizdir o sözleşme. Daha makul bir örnek. Karı koca miras sözleşmesi yapıyorlar. Miras sözleşmesinde adam varlıklı ve yaş farkı var kadınla aralarında. Diyor ki bütün mal varlığımı karıma bırakıyorum ama bir şartım var. Ben öldükten sonra kimseyle evlenmeyecek diyor. Karısı da diyor ki ne evleneceğim, bir sürü para gelecek diyor. İmzayı çakıyor. Ama o sözleşme geçersiz sözleşmedir. Çünkü sözleşmenin içeriği kişilik haklarına aykırılık taşır. Neden aykırıdır kişilik haklarına? Medeni Kanun 23 der ki hiç kimse hak ve özgürlüklerinden kısmen dahi olsa vazgeçemezler. Kadın neyden vazgeçti? Evlenme hakkından vazgeçti. Direkt bu ifade bile sözleşmeyi sakatlıyor, geçersiz hale getiriyor. Sözleşmenin konusu kişilik haklarına aykırı, dolayısıyla emredici kurallara, hukuka aykırılık söz konusudur. Sözleşme kesin hükümsüzdür. Emredici kurallara, ahlaka, kamu düzenine, kişilik haklarına aykırıysa. İmkansızsa sözleşme. Burada da Dolap Osman, Sülün Osman, Fırıldak Osman anlatıyorum. Büyük dolandırıcı adam. Adam İzmir'de saat kulesini satmış, İstanbul'da Kız Kulesi'ni satmış. Mümkün mü bunların yerine getirilmesi? Konusu imkansız değil mi? Bu kesin hükümsüzdür o sözleşme. Ya da daha makul bir örnek borçlar hukukuna göre ben Muhammed'e bir at satıyorum. Amukaçi isimli iki yaş Arap atını satıyorum. El sıkıştığımızda ikimiz de bilmiyoruz ki hayvan yarım saat önce ölmüş. Konusu imkansız bir sözleşme, ifası imkansız bir sözleşme yaptık. Buradaki sözleşmeyi kesin hükümsüz sayıyoruz.
Kısmi butlanı da şöyle tanımlıyoruz. Sözleşmenin içerdiği hükümlerden bir kısmı hükümsüzse bu diğerlerinin geçerliliğini etkilemez diyor. Ancak o hükümler olmadan sözleşme yapılamayacağı açıkça anlaşılırsa o zaman sözleşmenin tamamını sakatlar, kesin hükümsüz hale getirir. Yasa maddesi direkt burada saydıklarımın hepsi kesin hükümsüzlük diyoruz. Birden fazla kez kesin hükümsüzlüğü sordu. Bu arada şuna dikkat çekmek istiyorum. SGS ile paralellik arz edebiliyor bazen soruları. SGS'de geçen sene iki dönem sanırım iptal edilebilirliği sordu. Nisbi butlan sebeplerini sordu. Onun üzerinde de duracağım, onu da bilin mutlaka. Diğer geçersizlik halleri nelerdir? En ağır geçersizlik yaptırımımız yokluktur. <clears throat> Yokluk kurucu unsur eksikliğidir. Eğer sözleşmenin kurucu unsurlarından birisi yoksa o sözleşme yok kabul ediliyor. Sözleşmenin kurucu unsurlarından birisi yoksa o sözleşme yoktur. Kurucu unsurdan neyi kastediyorsun hocam? Mesela evliliğin 3 tane kurucu unsuru var. 1. Resmi nikah memuru. 2. İki karşı cins. 3. Bu iki karşı cins memur huzurunda iradelerini açıklayacaklar. Ne diyecekler? Evet diyecekler. Bu üçünden birisi eksikse o evlilik yok evliliktir. Resmi nikah memuru yoksa, iki karşı cins yoksa, aynı cins evlenmişse ya da iradede açıklamamışsa ikisi ya da bir tanesi mesela, o evlilik yok kabul ediliyor. Hiç doğmamış kabul ediliyor. Yokluğun altına imam nikahı evliliğini örnek olarak ekleyebilirsin. İmam nikahı evliliği hukuken yok evliliktir. Sana hukuken hiçbir hak vermez. İmam nikahı ile evlisin, nafaka isteyemezsin ayrılırsan. İmam nikahı ile evlisin, mirasçı olamazsın. İmam nikahı ile evlisin, eşinin sosyal güvencesinden yararlanamazsın. Çünkü o evlilik hukuken yok evliliktir. Notlarınızda ise sözleşme örneği kullandım borçlar hukukundan. Sözleşmede iki irade açıklaması aranır kurulması için, birisi öneridir, diğeri kabuldür. Ben diyeceğim ki bilgisayarımı 50 bin liraya satıyorum diyeceğim. Bu bir öneridir. İçinizden birisi de bunu kabul edecek. Oysa ben öneride bulunmadıysam ya da içinizden birisi kabul etmediyse var mı sözleşme ortada? Yok. Buna yokluk diyoruz. Hiç doğmamış olma halidir. Şöyle bir soruyla da karşılaşıyorum. Hocam yoklukla kesin hükümsüzlük arasındaki fark ne peki? Yoklukta sözleşme hiç doğmuyor. Hiç yok. Oysa kesin hükümsüzlükte doğuyor ama geçersiz hale getiriyoruz o sözleşmeyi. O sözleşmeler için ölü doğmuş sözleşmeler de denir.
Üçüncü geçersizlik halimse iptal sebepleri, iptal edilebilirlik ya da nispi butlan diye geçer. Ayırt etme gücünün geçici kaybı esnasında sözleşme yapmışsan, alkol ya da uyuşturucu madde etkisi altında. Burada da Hangover filmi aklıma gelir benim. Felekten Bir Gece. Orada belki izlediniz bilmiyorum. 3 serisi var. Çok tatlı bir filmdir. <clears throat> 4-5 arkadaş Vegas'a bekarlığa veda partisine gidiyorlar. İçlerinden bir tanesi diğerlerinin içeceğine uyuşturucu karıştırıyor. Hepsinin kafa 1500. Hatta biri gidiyor barda tanıştığı kadınla evleniyor. Ayırt etme gücünün geçici kaybı esnasında yapmışsan sonrasında o sözleşmenin iptalini isteyebilirsin. İrade bozukluğu hallerinden bahsedeceğim. Yanılma, aldatma ve korkutma. Bu üçlü de yine iptal sebebidir. Sözleşme yaparken yanıldın, aldatıldın ya da korkutuldun. Bir yıllık süren var borçlar hukukunda. Bir yıl içinde iptalini isteyebilirsin. Aşırı yararlanma söz konusuysa, ki ayrı bir başlığım var aşırı yararlanma ile ilgili, taraflardan birisi diğerinin bilgisizliği, tecrübesizliği ya da zor durumundan yararlanıp kendine aşırı bir menfaat sağlayacak. Sömürülen kişi iptal isteyebiliyor ya da denge kurulmasını isteyebiliyor. Bu da iptal sebeplerindendir. İptal sebeplerinde ayırt etme gücünün geçici kaybı, yanılma, aldatma, korkutma ve aşırı yararlanma, sözleşmenin iptali talep edilebilir. Sessiz kalırsan da o sözleşme baştan itibaren geçerli hale gelir. 2013'te de yine hükümsüzlük hallerini sormuş sözleşmeyle ilgili. 2015'e 1'de yine kesin hükümsüzlüğü sormuş. Başlıca sebeplerini say demiş. 2021'e 2'de kesin hükümsüzlük hallerini say demiş. Sözleşmenin içeriğini belirlemede özgürlüğüne aykırı işlemi yaptırımı. İçeriğini belirlerken hukuka aykırı bir işlem yaparsan yine kesin hükümsüz olacaktır. Aradığı cevap bu. Birden fazla kez sorulan bir başlık kesin hükümsüzlük mutlaka bilinmeli. Ama dediğim gibi SGS soruları son dönemde kesin hükümsüzlüğü çok sorar. Ama son birkaç yıl, birkaç dönemdir iptal sebeplerini soruyor. Biz de iptal sebeplerini bilelim.